Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte Hırsız Craft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde
Bak komşu ne yapıyor ya, şak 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 şak.
yeter lan. Yeter bak çok. Dizi mutlu mutlu.
Samet. Her bölümde yapacağım.
Tamam.
Bak komşu ne yapıyor, şak şak şak.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu bölümde mükemmel şey. Mükemmel. Mükemmel.
Şimdi sen hırsızlık yapacaksın, ben gidiyorum. Bu oyunu ben yapıyorum. Tuzağı ben yapıyorum. Şeyini yapıyorum. Zart zurt. Neyse.
Aa, arkadaşlar. Abi.
Ne?
Bu siz geçen iki bölümü izlediniz mi? Zengin, Fakir Craft'ı ve Ajan Craft, yani yeni serimizi izlediniz mi?
İzlemeyenler şu an çok şey kaçırdı. Hızlıca gitsinler. Abone olduktan sonra hızlıca kanalına bir göz atarken baksınlar.
Yani bence 3. sırada zaten, değil mi? Geçen bölümde
<laughs> Neyse çok yaptık. Boş yaptık. Hadi hadi.
boş yaptık. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu bölüm bugün büyük akşam olmuş direkt ya konuşurken.
Konuşmaktan adam akşam oldu. Neyse akşam daha güzeldir.
Şu büyük eve gideceğiz.
Sahibi birkaç gündür yokmuş dediler.
Evet.
Ben de Samet'e söyledim. Dedi ki tamam.
Bölümde
Aa, bir enerji kaynağı çalışmıyor lan bu enayinin.
arkadaşlar bu bölümde ne yapalım söyleyeyim mi de?
Kime?
Araba alalım mı?
Mal enerji kaynağını bozulmuş. Aa. Ulan hız veriyor.
Kız geldi.
Hız veriyor lan.
Ne olur?
Galiba bir şeyleri aktifleştirmiş enayi. Evet şu an beleşten girdik.
O ses ne?
Ne oldu?
Golden Apple. Kanat. Anladım. Tövbe ya. Oyun çok fena açık.
Bir şey olmaz kardeşim.
Çok korkuyorum.
Kork kork daha çok kork.
Daha abi şunu deme ya.
Şaka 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 şaka.
Sesini kısacağım şimdi.
Merak etme boş ver.
Kulağım çok fena.
Dur dur kısalım biraz. Kısıldı mı?
Ya yeter.
Ha tamam oldu. Ulan kulağına olmuyor kulaklık Allah'ım ya. Samet. <laughs> Allah Allah. O şarteli ne için verdi? Aşağıda. Samet. Bence cevap oralarda değil. Çok uzaktasın kardeşim. Çok yakınında ama sen görmüyorsun o butonu.
Bana kör.
Şu an öyle bir burnunun dibindeki sanki kokusunu alıyorum bu butonun. Yanlarında koşarken. Neyse. Hadi Samet, bulamayacak mısın yoksa sahibi akşı sabahın köründe gelip seni taramasın. Samet bulamadı. Ne oldu?
Buldum. Bu değil mi? Diyorum. Ne oluyor lan?
Tabii canım, ben söylemesem şey yapamayacağım.
Tat.
Neyse.
Oy! Ya. Oha, götümü yakacak utanmasa da. Lav. Bir de hangisini okuyacağız?
Oku.
Yazan bir.
Yazan bilinmeyen son. Gerçekten helal.
Sen yazacağım ettim ben.
Son. Hadi geç bakalım. <laughs> Nasıl geçeceksin?
Odun yanar.
O zaman hızlı olacaksın.
Evet.
Çabuk ol. Odun.
Kuasi.
Al.
Ağzına tüküreyim. Götüm yandı.
Odun hızlı yanar demiştik. Odunun yandı hadi. Öylece.
Aa, götüm yandı.
Samet şeyin var ya.
Ay gol. Öldüm.
Ölmedin. Çabuk Golden Apple'ya yoksa o odunların hakkı bitiyor. Çabuk ol. Süreleri doluyor odunların. Çabuk ol. Al. İyi alt ettin. Çabuk söndür hızlıca. O odunu söndür. Süren doluyor. Çabuk ol. Ne yapacaksın? Şartel galiba.
Gelmiyor. Ya ters dön. Hızlı. Hızlı. Niye olmadı?
Sence?
Ya ben nereye koyuyorum?
Basamadı. Aslında buton koyacaktım da 2 saat orada.
Aa, geçtim.
Boş.
Hakiki boş lan. Dur şunu şöyle koyalım da. Ben karışmam bundan sonrasında. Aa, ne kitabı ya? Ne yazmışım? Hayır.
Hayır buralardan.
Bundan bitmeyecek. Görüşürüz. Dikkatli ol. Olun bence. Ha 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 ha.
Ağzına.
Diğerine bak.
Köpek.
Ne yazmış? Yukarıya çık bak. Ha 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 ha.
Yeter ya.
Ha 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 ha.
Yapma şunu, korkutuyorsun.
Neyse. Evet, sonra sandıklarda bir şey vardır ya bak. Yine odun.
Kardeşim ben aldığım o zümrüt ne alaka? Zümrüt geçmiyor burada.
Adam karmar çormar koymuş işte, boş ver. Oğlum şuradan atsana ya. Şimdi ben anlamadım. Bu adam bize odun veriyor. Üstüne üstlük bu kadar şey veriyor. Adam bizi bir yerden izliyor. Sen kamera şakası olmasın, sahte falan olmasın bunlar. Bence diğerlerine de bak. Dikkatli ol.
Üf. Tuzak. Ya yeter adam.
Adam bize resmen şey yapmış. Zümrüt vermiş, salt elmas vermiş. Bir şey...
Zümrüt geçmiyor ki burada.
Ya köylülerle takas yaparsın. Al şunları. Şu diğer sandıkları da bak. Al, bu olcu elmas. Al.
Ya arkadaşlar. Envanterim yetmiyor. Backpack yok modda.
Şalkırın olsaydı. Ne kadar zeki.
Bir dakika.
Ne?
Bir dakika.
Sandık kırmak niye aklına gelmedi senin?
<laughs> Neyse sandığım da yok dedi. Ben bu
Bütün sandıkları kır.
ama envanter
Bir şey olmaz. Ana nasıl parayı sıkıştıracaksın da? Git gel mi yapacaksın? Envanter dolu mu bakayım? Kitapları at. Kanadı giy. Kitapları at. Kitapları at. Sandıkları at. Bir şey yap işte ya. Her şeyi ben sana mı söyleyeceğim?
doldu.
Yukarı falan çık deyip duruyordu zaten kitapta.
Oğlum boş ver şurayı sonra.
Sonra boşaltırız, hadi hadi çabuk ol.
Daha var mı?
Bilmem.
Ya!
Adam çok zenginmiş, ne diyeyim.
Ya ben nasıl gideceğim? Git gel yapacağım.
Git gel yapamayacaksın çünkü merdiven yok. Galiba.
Hadi bir daha dayak ye.
Ya! Yukarıda ne var?
Oğlum o tünelin yukarısında bir şey var demek ki.
Ne var? Yok hiçbir şey işte.
Git bak.
Al.
Hayır, tünel tünel. Diyor ki orada bir şey var. Golden Apple'ı yerse birazdan hastaneye gideceksin. Golden Apple'ı yiyor diyorum. Okları boşalt bari adamdan.
Ay.
Ya Golden Apple'ı öleceksin oğlum. 2 saat burada bekleyemeyiz. Al öleceksin. Öleceksin. Öldün. Nasıl yaşadın?
Bana girdi.
Oyun bug'a girdi.
Ya ne yapacağım?
Ver bakalım bir dakika, bana da ver telefonu. Tamam sen bilirsin. Aa. Yani tasarladığım yeri de bilmiyorsan.
Ben gidelim arkadaşlar.
Yukarı bak, yukarı kır, bir şey yap. Yemek yerken yukarı kırmak <laughs> challenge. Neresi burası?
Sandık.
Lan. Samet kafa, Samet kafa, Samet kafa hemen.
Sen şaka mısın?
Samet kafa, Samet kafa, Samet kafa. Orası neresiydi?
Adamın ışıklarını orada aldı. Neyse.
Sen o zaman kenardan bir yerden çık.
Yani
Ya oğlum bir köşe bul, bir salla, bir tane köşeye git. Oradan çık. Allah'ım her şeyi bana
ya!
Yeter ya, ben şunu öyleyim dedim.
Ya hayır, video benim, video benim.
Arkadaşlar ben... Oğlum şu kenardan bir yerden çık işte. Bu kadar basit.
Çıkacağım.
Allah Allah. İnsanı Allah vermiş bana peygamber sabrı.
Şurayı
Bu çocuk kullanmayı bilmiyor zaten abi kafasını. Ne yapıyorsun?
böyle yukarı çıkacağım.
Merdivenden şeklinde.
Normal düz gideceğim. Kıracağım söz.
Direkt üstünü kırsan daha mantıklı değil mi?
Adam var orada.
Yapacağım mizahı sokayım. Ben böyle planlamamıştım. Neyse. Hadi çık yukarı.
Tamam şunu çıkacağım.
Bakalım nereye çıktık. Ben buranın zaten altı set. Burada bir şey var. Lan. Samet bir yerdeyiz. Motor mu? Yukarı çık. Oğlum odunla çıksana yukarı.
Hı?
Bra.
Ne alaka?
Ne alaka?
Demek ki buranın sahibi orasıymış. Brr.
Neyse ben bari gelmişken motora bak be ya.
<laughs>
Abi o mavi motor ne kadar?
Ha şu mu?
Bu.
Şu.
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 Tamam. Al bunu. Sana Ferrari versek daha mantıklı da neyse. Al kardeşim. 5 stek elmas.
Abi ekmek ver.
Ölmek olmaz kardeşim. Ekmek geçmez burada bizde. Bizim hayatımız hep ekmekle geçti. Ekmek en güzel yemekti.
Abi sende ekmekçi tipi var.
Ben fırıncıydım eskiden kardeşim. Bir adam geldi dedi ki abi sen burada çalış falan fistan dedi. Aa şurada da- lan. Sen, bir de abi şu sandıkla alttaki kitap da sana geldi. Dedi ki bu alttan çıkarsa enayiye okut. Her zaman gözüm üzerinde ha ha, al sana bir hediye. Alttaki elmaslar var ama sana sahte sağlam. Ne? Onlar sahte, ağlama. Adama şu an sahte, sahte para verdim. Ne düşünüyorsun? Oğlum kim anlayacak sahte oldu?
Bu mu?
Bunlar gerçek. Senin aşağıdakiler sahte çıktı.
Oğlum bu ne ya?
Ha ha ha.
O zaman arkadaşlar ben bunları yapıp geliyorum.
Git gel yapacak. Videoyu durdur.
Hayır.
Videoyu durdur.
Hayır hayır. Bunları ben şimdi elmas yapıp geliyorum. Değiştirdim. 2 saat uğraştım.
Be adam var ya seni öyle... Oğlum motor alsana.
Ay! Boşa gidiyor.
Abicim motorsuz da yani yuh be. Artık çaldığın tüm şeyi motora koyarsın artık. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet öyle gözüküyor. Biz eve gidelim. Gelelim. Evet arkadaşlar bunun sonuna geldik. Umarım videonuzu keyif almışsınızdır. Zengin ve Ajan'ı izlemediyseniz izleyin, çok güzel bölümlerdi. Bu videoyu tam da 5 like bekliyorum sizden. Hoşçakalın. Bay bay.